Önceki derste enemy'leri oluşturmuştuk. Enemy'lerimiz platformun üstünde, tekli platformlar dışında diğer platformda olanlar sağa sola hareket ediyor. Benim son platforma ulaşmam biraz daha zorlaştı. Şimdi bu derste player'ımızdan enemy'lere fırlatacağımız bir nesne yapacağız. Fırlattığımız nesne enemy'lere değdiği zaman onları yok edecek sağlık sistemlerini de yapacağız. Hemen başlayalım. İndirdiğim pakete giriyorum. Burada enemy klasörün altına enemies ve PNG'ye giriyorum. Burada yine 256 256 olandan sağ testere diye bir nesne var. Onu alıyorum. Testerem burada. Bunun sprite render'ını bir yapalım. Biraz sağa çekelim. Biraz büyük sanki. Bunu yarı yarıya bir ufaltalım. %50 oranında. Daha iyi oldu gibi. Şimdi buna bir isim verelim. Balık. Kurşun adında. Buna da balık isminde bir tag oluşturmuştum. Siz yeni bir tag ekleyerek bunu yapabilirsiniz. Buraya gelip bakın balık var. Şuraya tıklayıp balık deyip kaydedebilirsiniz. Oluşturduğum balıta balık tagini atıyorum. Ve buna iki komponent ekliyorum. Birincisi rigid body, fiziksel özellikler kazansın diye. İkincisi collider. Tabi burada box kullanmayacağım. Burada circle collider 2'de var. Bunu kullanıyorum. Biraz yakınlaştıralım. Ve şuradan yine background'ı gizleyelim. Şöyle çevreleyen bir yapı oldu. Uygundur. Bu oluşturduğum bullet nesnemi prefab klasörüme gelip burada prefabs'ta bir tane yeni klasör oluşturacağım ve buna bullet ismi veriyorum. Oluşturduğum bullet'ı klasörün içine atıyorum ve buradaki nesnemi siliyorum. Şunları tekrar açalım. Şimdi player'imize yeni bir C# script'i ekleyerek oradan yapacağız. Player'ime geliyorum. Bakın burada biz daha önce Player Manager demişiz. Oysa bu kodlarımız player'ımızı yönetmiyor. Sadece hareketini sağlıyor. Ben rename deyip buna Player Controller diyeceğim.
Yazdığım ismi kopyalıyorum. Kaydedip class'ın da ismini değiştirmem gerekiyor. Bunu da değiştirdim. Şimdi burada yeni bir C# dosyası oluşturup burada player manager diyorum. Ve bunu player objeme ekliyorum. Mouse'a her tıkladığımda bir bullet oluşturulacak ve o karakterimin baktığı yöne doğru hareket edecek. Hemen bir bullet nesnemizi oluşturalım. Burada public yapıyorum. Inspector'den verebilmek için. Game Object. Buna bullet ismini veriyorum. Bir de bir şeye daha ihtiyacım var. Public deyip transform deyip bunu da yazdıktan sonra açıklayacağım. Shoot point diyelim. Atış noktası. Hemen update metoduma geliyorum. Burada bir if sorgusuyla mouse'umu dinleyeceğim. 0 deyip mouse'un sol tıklamasını dinliyorum. Mouse'a her tıklandığında bu metodumla bir nesne üreteceğim. Bu benden minimum bir tane parametre bekliyor. Oluşturulacak nesne bullet diyorum. Virgül koyduğum zaman benden bir pozisyon istediğini söylüyor. Bu pozisyonda şu: oluşturulacak nesne nerede oluşturulacak? Yukarıda yaptığım shoot point'in pozisyonunu veriyorum. Ve son olarak benden oluşturulacak nesnenin rotasyonunu istiyor. Ben de quaternion sınıfından identity diyerek bütün x, y, z pozisyonlarını sıfırlıyorum. Şimdi class'ımı kaydettim. Evet, bullet'ımı vereyim ben buradan. Bullet'ım prefab'ın içindeydi. Bullet'ı verdim. Bir de shoot point. Bunu da player'ın içinde oluşturacağım. Bir boş obje. İsmine yine aynen shoot point diyeyim. Buna sahnede görünmesi için bir tane ikon ekleyelim. Şöyle mavi bir şey olsun. Bunu sürükleyip karakterimin şöyle sağ üst tarafına koyuyorum. Oluşturacağım bullet'lar bu pozisyonda oluşacak. Ve ben şu shoot point bölümüne bu pozisyon veriyorum.
Bakalım oluşturulacak mı? Tıklıyorum. Evet, oluşturuluyor. Tamam. Şimdi oluşturduğumuz bu bullet'ı geçici bir değişkene atıyorum. Game Object olarak. Game Object temp bullet diyelim buna. Şimdi oluşturulan her bullet temp bullet'ın içinde. Geliyorum şuradan temp bullet'ın komponentlerine ulaşıp oradan rigid body 2D'ye ulaşıp buna bir kuvvet ekliyorum. Bu add force benden bir yön bekliyor. Ben de verdiğim point noktasının forward ileri gidecek şekilde belirtiyorum. Virgül diyorum. Yine force modu impulse diyorum. Bu forward biliyorsunuz bir değerini oluşturuyor. Daha önce de söylemiştik. Hemen buna bir speed vereyim ben. Dışarıdan değiştirebileceğim bir float türünde speed. Ve bunu forward'la çarpayım. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Forward Z düzleminde. Demek şimdi benim karakterimin shoot point bölümüne gelip rotation'ını 90 yapıyorum. Z indeksini karakterimin baktığı yöne ayarlıyorum. Benim bu sürümde göstermiyor. Farklı sürümlerde size gösterecektir muhtemelen. Şu kırmızı ok siz 90 yaptıktan sonra maviye dönecektir. Bir de ben bunu biraz yukarı kaldırmak istiyorum. Eksi 35 diyebiliriz. Hızımız verdik mi? Hızımız yok. Bunu işte 8 yapalım. Bir deneyelim. Buradan ayarlayabiliriz. Evet. Karakterim artık bullet fırlatabiliyor. Diğer tarafa dönüp baktığımızda o tarafa da fırlatabiliyor. Şurada şu mavi ekranın çıkmasının sebebi background'umuzun oraya kadar gelmemesi. Background'a geliyorum. Onu biraz daha büyütebiliriz. Şöyle tümünü seçip yukarı doğru da biraz büyüteyim. O mavilikler görünmeyecektir.
Şimdi bullet yaptık. Player'ımız bunu fırlatabiliyor mouse'a tıklandığı zaman. Hemen bullet'a da bir script dosyası oluşturup enemy'ye değdiğinde enemy'nin alacağı hasarı içinde barındıracak bir script dosyası oluşturalım. Artı bir de bullet'ımıza bir yaşam ömrü verelim. Fırlatıldıktan sonra belli bir süre sonra kendi kendini yok etsin. Hemen script'e gelip burada bullet diye bir klasör oluşturuyorum. Bullet Manager diyelim. Ve bunu oluşturduğumuz bullet prefab'ın içine atalım. Script'imizi açıyoruz. Burada iki şeye ihtiyacımız var. Public yapalım dışarıdan ulaşabilmek için. Birincisi enemy'ye çarptığı zaman enemy'ye vereceği zarar miktarı. Buna damage diyelim. Ve bu 25 olsun. Virgül, bir de yaşam süresi verelim. O da 2 olsun. Hemen start'ta burada update metoduna ihtiyacımız yok. Silelim. Burada destroy deyip bullet'ı yok edeceğiz. Peki ne zaman? Lifetime zamanı kadar. Gözlemleyelim. Bizim attığımız bullet'lar 2 saniye sonra yok olmalı. Ve onu 2 saniye ekranda görebilmemiz gerek. İstiyorsanız onu şöyle bir yarım saniye yapalım. Gözlemleyelim. Hatta onu şuradan yapalım. Bullet'ın içinden. Burada nokta 2 diyelim. Bir saniyede olmasın. Daha kısa bir sürede yok olsun. Evet, her oluşturulan bullet 0.2 saniye sonra yok oluyor. Bunu tabii biz 0.2 saniye yapmayacağız. 2 saniye uygundur. Peki enemy'ye bullet'lar değdikten sonra ne olacak? Onu da kodlayalım. Hemen enemy klasörüme gelip burada bir tane C# dosyası oluşturuyorum. Ona da enemy manager diyelim.
Ve bunu prefab objemize atalım. Şimdi burada bir düşmanın sağlığı olacak değil mi? Onu hemen bir yapalım. Public health diyelim. 100 diyelim buna ilk değer olarak. Bir de yapmışken şunu da yapalım. Bunu float yapalım. Bir de player'ımız buna değdiği zaman player zarar görecek. O zaman bunun zarar verme miktarını temsil eden yine bir damage yapalım. Buna da 10 diyelim. Hemen burada daha önce bahsetmiştik. On collision enter 2D metodumuz var. Bu şu an enemy'nin içinde oluşturduk bu metodu. Enemy objesine çarpan bir şey var mı? Onu kontrol edeceğiz burada. Daha önce de bahsetmiştik dediğim gibi. Bize çarpan objenin tüm bilgileri other parametresinin içinde. Hemen burada bir kontrol yapalım. Acaba bize çarpan game objenin compare tag'i bullet mı? Hatırlarsanız bullet vermiştik. Eğer bullet ise ne olacak? Şu health sağlık değerimiz bullet'ın bize verdiği hasar kadar eksilecek. O zaman bunu kontrol eden bir hemen aşağıda bir metot tanımlayalım. Get damage diye hasar ver anlamında. Bu bir tane hasar miktarı alsın. Ve bu metot çağrıldığında bir kontrol yapsın. Eğer bana verilen hasar, yani enemy'ye verilen hasar acaba bizi öldürdü mü öldürmedi mi? Bakalım. Yani health'ten, kendi sağlığımdan bana verilen hasar miktarı çıkarıldığında sıfırdan büyük veya eşit ise benim sağlığım, o zaman health'ı, sağlığımızı bir bize verilen hasar kadar azaltalım. Yok eğer bu değilse zaten sağlığım sıfırlanmış veya sıfırın altına düşmüş. O zaman bu game objeyi yok edelim. Yani enemy'yi yok edelim. Şimdi burada yaptığımız kontrolde ne demiştik? Bize çarpan nesnenin tag'i bullet mı? Eğer evet ise hemen burada get damage'ı Aşağıda oluşturduğum get damage'ı, yani kendime hasar vereceğim şimdi. Enemy kendine hasar verecek. Peki hangi miktarda hasar verecek? Bullet Manager'da oluşturduğumuz damage değeri kadar. O zaman ne demiştik biz? Other'ın içinde tüm bilgiler var. O zaman Other'a ulaşıp onun komponentlerinden şu Bullet Manager'a ulaşalım ve içindeki damage verelim. Şu an kendimize hasar verdik. Bir de bir şey daha yapalım. Bullet bize dedikten sonra onu da yok edelim. Yine destroy diyelim. Buna da other game object diyelim. Bir kodlarımı çalıştırayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere düşmanı yok edebildim. Tabi oyun biraz da zorlaştı. Böyle olunca. Yapmışken bu bölümde player'ın enemy'ye çarpışmasında player'ın da zarar görme olayını yapalım. Hemen gelelim player'e. Player'da hangi class'larımız vardı? Player Manager. Burada yapabiliriz. Player Manager'a gelelim. Player Manager'da da yine şeyde yaptığımız gibi, enemy'de yaptığımız gibi bir tane sağlık oluşturalım. Ve buna da 100 değerini verelim. Bunda damage değişkenine gerek yok. Çünkü benim karakterim herhangi bir şeye zarar vermeyecek. Fırlattığı bullet enemy'ye zarar verecek. Dolayısıyla zaten onun Bullet Manager'ın içine tanımlamıştık. Burada tanımlamaya gerek yok. Hemen gelelim Enemy Manager'ımıza. Burada yine bir kontrol yapalım. If diyelim. Eğer bana çarpan Game Object tag'i player ise, bunun tag'i player mi ona bir bakalım. Evet, player. Zaten bu player tag'i Unity'de var. Oluşturmanıza gerek yok. Evet, bize çarpan player ise ne olacak? Ben hemen Player Manager'a ulaşıp Bu sağlık değerini azaltacağım. Aynı Enemy Manager'daki mantık. Direkt bunu alabilirim, kopyalayabilirim. Player Manager'ıma gelip şuraya yapıştırayım. Yalnız burada tek bir fark olacak. Bunu public yapmalıyım. Çünkü Enemy Manager dosyamdan, script dosyamdan ulaşmaya çalışacağım. Geldim buraya. Ne demem gerekiyor burada? Bana çarpan nesne eğer player ise, tag'i player ise o zaman ne yap? O nesnenin git komponentine ulaş. Oradan player manager'a git ve oradan da get damage metodunu çalıştır. Peki bu get damage benden yine bir hasar bekliyor. Zaten ben burada bir damage oluşturdum player'e hasar vermek için. Hemen bunu veriyorum. Player bana her çarptığında sağlığı 10 azalacak. Deneyelim. Şimdi player'ıma gelip sağlığıma bakıyorum. 100. Bakalım çarptıktan sonra düşecek mi bu? Evet, bakın 90 oldu sağlığı. Evet, öldüm. Siz ekranda göremiyorsunuz ama bir hata aldım. Hatamın sebebi şu. Kamera takibinde hatırlarsanız ben şurayı hemen açalım. Şurada bakın ne demiştik biz? Target'ı takip et. Target'ımız neydi? Player karakterimizdi. Game objemizdi. O zaman şunu bir düzeltelim, bir güncelleyelim. Biraz ufaltayım kodlarımı. Şöyle bakın, şurada update bölümü içinde şunun tümünü seçiyorum ben. Shift'e basarak kesiyorum ve buraya bir sorgu yapıyorum. Burada şunu söyleyeceğim. Eğer benim target'ım var ise, yani null değil ise bu kodlar çalışsın. Bu problemi de bu şekilde açtım. Dersimizin sonuna geldik. Sonraki derste görüşmek üzere.